Heh, sonunda. E, başına bir şey geldiğine karar verecektim. Arıyorum, niye açmıyorsun?
Neredesin?
Adliye önünde. Asıl sen neredesin? Niye açmıyorsun telefonu? Bilgisayarım nerede?
Odamda bekle, geliyorum.
Geç.
Gel, hadi gel.
Geç.
Tamam, iyisin değil mi?
Haydi hocam, haydi hocam.
Tamam. Biz bir su almaya gidiyoruz, koşuyoruz.
Abi haydi çıkalım, sonra yolda alırız suyumuzu.
Gel.
Hadi, hadi.
Gel Parla, hadi. Ben, ben hiç hadi, çıkamayacağız hadi, hadi gel.
Hadi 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 yaylanmayın.
Hadi, hadi, hadi. Şş, yakala. Haydi.
Derya Savcım. Afiyet olsun. Ben sanırım size bir özür borçluyum. Ya ben sadece incinmenizi istemedim. Yani kötü niyet yoktu açıkçası. Ya daha geçen gün kız kardeşime silahlı saldırı oldu duruşmada. O da hassasiyetimi tetikledi tabii. Ama düşününce nereden baksanız haklısınız ya. Yanlış oldu. Ya ben tabii o manada değerlendireceğinizi de düşünmedim tabii de. Özür dilerim.
Ne var lan? Diktin gözünü bakıyorsun. Geçmedik mi hala çanta kontrolünden?
Yok kardeşim, ben sana güvenmiyorum. Öyle salak salak işler bir daha yapma diye bakıyorum işte. Bak az ileride çevirme var, yavaş.
Nereden çıktılar lan bunlar gündüz gündüz?
Ne olacak oğlum? Girişte adam akıllı ya.
Çevirmeye falan giremem.
Serdar ne oluyor? Ne oluyor? Serdar ne yapıyorsun?
Demek ki-
Serdar!
otuz dört Ceyhan Edirne otuz iki bin dört yüz altmış bir plakalı araç kaçıyor.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Ya durun arkadaşlar ya.
Lan sen çaldın değil mi? Herifin parasını çaldın değil mi? Geri zekalı herif. Çaldın değil mi lan?
Ne yapsaydım? Adam bizi it gibi kullanıyor. Yanına kar mı kalsaydı? Yok kardeşim öyle bir dünya.
Oha Serdar Hatip'in parasını mı çaldın? Yemin ediyorum senin yüzünden bana diyoruz ha.
Polis arabası var.
Ya bir durun, bir sakin ya. Hadi kaç bakalım nereye kadar?
Ya.
Geri zekalı herif ya.
Teşekkür ederim. Kapıyı çaldınız avukat bey. Gerçi pardon ya, savcı mı diyeyim, ne diyeyim artık bilemedim ki.
Sayın savcım, Engin Tilmen'den gelen bir videoyu izletmek ve gereğini yapmanızı talep etmek için geldim.
Neredesin? Nerede bilgisayarım?
Olması gereken yerde Pars'a teslim ettim.
Nedenmiş o?
Yapma şunu Ceylin ya. Bir de devam ediyorsun. Engin'den gelen videoyu izledim.
Pardon? Ne hakla izliyorsun? Benim şahsi bir eşyam o. Ayrıca nereden buldun da nasıl izledin?
Sen kendin verdin al bak diye. Ayrıca konumuz bu mu ya? Bu mu hakikaten konumuz? Yalan söylemenin değil de bunu mu tartışacağız? Bırak yalan söylemeyi, adaleti yanıltmak bu ya. Adamın Engin'i öldürmediğini bile bile cinayet zanlısı olarak tutuklu yargılanmasını izledin. Beni de alet ettin, bir güzel yalan söyledin, kandırdın. Hüküm giyse ne yapacaksın? Güzelce seyredecek misin? Nasıl izin verebilirsin ya sen böyle bir şeye? Hadi seni geçtim, benim böyle bir şeye izin vereceğime nasıl inanırsın?
Bir, bir, bir dakika ya. Bir- Sen şu an bana Yekta'yı mı savunuyorsun gerçekten? Ya adam beni katil diye içeriye tıkmaya çalıştı. Seni, beni rezil etmek için günlerce manyak gibi uğraşıyor. Evet, hüküm giysin istiyorum. Çünkü en az Engin kadar kardeşimin ölmesinde onun da suçu var.
Ya dünyanın en kötü insanından bahsediyoruz ya. Bir sürü suçu var adamın. Diploması sahte ama biz ispatlayamadığımız için adam elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Evet, hüküm giysin istiyorum. İçeride olsun, cezasını çeksin, yargılansın istiyorum. Çünkü o dışarıda oldukça insanların canı daha da fazla yanacak. Ve hep arkasını temiz tuttuğu için hiçbir zaman adalet yerini bulmayacak.
Ben iyi biri mi dedim Yekta? Sence ben Yekta'nın iyi biri olduğunu mu düşünüyorum? Kötü biri olduğunu bilmiyor muyum sanki ben Yekta'nın? Ama yolu bu değil. Bunu yapamazsın Ceylin, doğru olan bu değil.
Kime göre? Hayır, neye göre? Ya neden hep senin doğruların en doğru? Nereden biliyoruz bunu? Ya sen ne yaptığının farkında mısın gerçekten? Adam oradan bir canavar olarak çıkacak ve ilk hedefi ben olacağım. Benden intikam almak isteyecek. Bu mu yani adalet? Gerçekten bu mu ya adalet?
Geliyor oğlum. Tamam, tamam, sakin, sakin.
Serdar. Serdar.
Arka...
Dur hadi dur.
Oğlum bir durun lan, kafamı karıştırmayın ya.
Serdar, Serdar dur artık.
Ya ne dur arkadaşlar ya? Dur, dur, dur.
Kimse, kimse tek laf etmesin. Muhtemelen karakola çekecekler bizi. Emniyete gidene kadar tek laf etmiyoruz, tamam mı? Tek laf etmiyoruz, tamam mı? Tek laf.
Niye kaçıyorsunuz gençler? İnin araçtan. Hadi. Geçin şöyle. Geçin sıraya. Sen G B T'sine bak. Sen de aracın içini ara. Anlatın bakalım ne iş? Neden döndünüz çevirmeden?
Ya biz karar değiştirdik son anda.
Anlarız şimdi. Hikmet, alkol metreyi getir.
Amirim, acil bakmanız lazım.
Araçtan uzaklaşın.
yirmi dört yirmi altı. Bagajda yanmış bir ceset bulundu.